Anne. Ay, ay. <laughs> Ne anne annesi. Evet arkadaşlar, bugün Mucitpro'da sizlerle beraber saklambaç oynuyoruz. Ama Roblox'ta saklambaç değil, normal saklambaç. Hadi başlayalım.
Ama ben oynamayacağım.
Tamam, ben ebe olurum.
Ama ben oynamayacağım.
Neden?
Oynamak istemiyorum.
Hadi ne olur.
İstemiyorum.
Sana zoom yapıyorum. <laughs> O bakışı gördünüz mü?
Büşra bir daha müdahale etme.
Büşra gidiyor. Evet. Kaçtı. <laughs>
Öner.
Evet. Bugün yakalamaya çalışacağım.
He?
Şöyle zoom yapalım. Burnunun içini gösterelim.
Birisi orada 46 45 tane krom yok ya o şeyde.
<laughs> Evet, hareketlere bakın. <laughs> Evet. Kaçma, gel buraya. Ya hayır. Başlattım.
Anneciğim
<laughs> Abla çek.
İstemiyorum.
Evet arkadaşlar. Abla.